Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir eski bir serimizi geri döndürme serisiyle karşınızdayım arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle yanında B S K var.
Tamam, benim adım tamam ya, hadi devam edelim.
Arkadaşlar Arda bunu yap çekeceğiz arkadaşlar. B S K'ye Arda bunu yap çekeceğiz. Ben Ali bana görev verecek arkadaşlar. Yapamazsam cezasını verecek. Öyle ne ceza vereceğini biliyorsun zaten. Paralı falan ceza yok. Sen biliyorsun işte. Hemen cezamız var. Daha fazla böyle Arda bunu yap videosu için like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlara hashtag Arda bunu yap yazarak görevlerinizi ve cezalarınızı vermeyi unutmayın arkadaşlar.
Unutma unutma.
Unutmayın bak, sakın unutmayın arkadaşlar. Like atın, abone olun, yorumlara hashtag Arda bunu yap yazarak görev verin arkadaşlar. Yanına da ceza yazın. Neyse Ali hadi görevimi ver.
Şimdi Poco ile <laughs> ölüm.
Evet. Video uzamasın. Poco ile. <laughs> Hesap tek hesaplaşma mı?
Hesaplaşmada üç kilo. Aha.
Tamam, tek hesaplaşmada Poco ile üç kill alacağım. Yapamayacağım bir şey değil ama çok kolay yapılacak bir görev de değil arkadaşlar.
Tam değiştirdim.
Yapmaya çalışacağım. Tam da istediğin şey yani. Zor da değil, kolay da değil ama karşıma bir Edgar çıkarsa tabii ki de zor olacak. Ve karşıma bir Edgar çıktı. Colette. Gel karşıma bak. Videodayım. Biliyorsun bence videoda olduğumu, o yüzden yani.
O da ya güzel birileri kaybetti değil.
Yani al şunu, al şunu hadi. Bir tane vuruş. Evet, bir killimizi aldık. Bir kill. Sana bir kill diyeyim, bir kill diyeyim, bir kill. Ben sana yalan söylemem zaten. Yalan söylesem videoda görürsün arkadaşlar da görür. Niye yalan söyleyeyim ki? Colette'i öldürdük. Şimdi burada daha bir nanimiz var. Tatlı diyecektim ama hiç tatlı değil. Mesela burada bir nanimiz var aga, bu kadar. Şimdi dur. Max bunu öldürecek mi? Ben ondan korkuyorum ya. Aga seni ben öldürmeliyim. Max bir dur. Bir dur aslan parçası. Bak, o kutuyu da al tamam. Sıkıntı yok. Benim derdim seninle değil Max.
Aslan parçası.
Aslan parçası. Şimdi arkadaşlar. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Acaba arkadaşlar Ali ne görev verecek? Belki de ya öldüm ya Ali. Ceza var.
Ceza.
üç kişi arasını aldı ya.
Bütün e, market
Dur bir dakika dur. üç kişi arasını aldı ya. Neyse sen söyle.
marketteki bütün ıvır zıvırları al.
Marketteki bütün ıvır zıvırları hepsi senin, neyse.
<laughs> Eyvallah.
Hepsi sana girsin marketteki bütün ıvır zıvırlar.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol canım.
Hepsi senin. Neyse.
Sağ ol canım.
Terbiyesizlik yapmayalım. Evet. Şimdiki görevimizi var bakalım Ali ver.
Şimdi Colette'le savaş topunda iki gol at.
Colette'le savaş topunda. Zaten beş tane gol atabiliyor. iki gol ne oğlum?
iki gol oğlum.
Oğlum nasıl iki gol atayım? Çok zor.
iki gol de sen at.
Bir gol at desen. Ali bir.
Bir buçuk gol at. Bir gol bir de asist.
He?
Bir gol asist bir de asist.
Ya da iki gol yaparım ben ya.
İyi, iki gol yaparsın.
Asist daha zor ya. Hadi bakalım. Hadi.
Eğer yapamazsan kabakla tırfını
Aa bu arada sen bana ceza vermedin.
verdim ya, ıvır zıvırları aldım.
Ha yapamazsın.
Kabakla tırfını tekrar hıyar yapacaksın.
Aga hıyardan hıyardan şey yiyebiliriz bu arada.
O günleri hatırladın mı?
Bence hıyar yapmayayım.
Bir hıyar yapma.
Neden biliyor musun? E, şu an o zaman çok düşmanım yoktu. Ama şu an bazı şerefsizler kabak tarafından dolayı bana atabilir.
Kapak fotoğrafı koymaya yasam gelebilir öyle. Bomboş şey kalabilir. Öyle TikTok e, hiçbir kapak fotoğrafı koymadan önce bir tane var ya.
Ha, tamam o zaman ne yapalım sana?
O olabilir. Domates falan yani. Ne istersen. Söyle.
İsmini değiştireceksin. Bir günlük.
Bir iki günlük de ya.
Hı hı. Bir günlük. İki günlük, iki günlük.
Ha. Tamam, ne yapayım ismimi? Dur, daha maç bitmedi ama.
Lo şey.
Hemen söyleme. İzleyiciler video sonuna kadar izlesin arkadaşlar. Bakın yani hangi isim koyacağımı gösterecek. Siz bu videoyu izlerken zaten bunu yapmış olacağım belki de ama. Çünkü bir gol yedik şu anda. Diğer golü de yersek bitiyor mu lan görev? Bitiyor. Ben salacağım aga, yapamadım zaten. Yapamadık ya aga. Yapamadık ya. Hadi oğlum bizim takım hıyar mısınız? Hadi yiyin ya. Kazanamıyoruz. Kazanamayacağız. Hadi bak dönüyorum dönüyorum ben. Hadi hadi atın. Ems hadi at. Heh, tamam Ali. Cezamı verdi. İsmimi ne yapayım Ali? Ali.
Hı.
İsmimi ne yapacağım? Kaybettik.
Lord Caciki.
Ne? Oğlum adam Lord Caciki ne oğlum?
Lord Caciki.
Adam akıllı bir şey söyle Ali.
Lord Caciki yapacaksın.
Lord Caciki ne oğlum? İyi misin Ali sen?
İyiyim.
Lord Caciki gerçekten dünyanın en yaratıcı ismi. Değil mi? Lord Caciki Ali.
<laughs> Lord Caciki ismini seviyorum.
Kardeşim. Lord Caciki gerçekten. Lord Caciki. Bu mu?
Evet.
Gerçekten mi Ali?
Evet.
Gerçekten mi yani? Biraz mantıklı bir şey yapacağını bekledim. Bu ne lan? Bakayım Lord Lord Caciki. Evet arkadaşlar, artık ismimiz kalıcı olarak Lord Caciki olacak.
<laughs>
Ben bu ismi çok beğendim.
Ben de.
Ben de çok beğendim. Sen de çok beğendin değil mi?
<laughs> Evet.
Şimdi video uzamamıştır. Kaç dakika olmuştur? beş dakika olmuş. Arkadaşlar bir like atın, ismini değiştirdim. Görev versen de bana.
Oğlum TikTok dilencileri <laughs> gibisin. Like istiyorsun like.
<laughs> Lord Caciki. Hadi görev.
Neyse.
Görev görev. Son bir görev.
Şimdi görevin Jesse ile ultinle hesaplaşmada iki kişi öldür.
Jesse ile. Savaş topu ne? Ultimle iki kişi. Tamam. Güzel bir görev. Ben yaparım bu görevi. Kolay yani. Öyle böyle basit görevler var mı? İki kişi ne oğlum? İki kişi ne lan? Çok kolay oğlum.
Tek görme de. Hayda aslan parçası.
Aslan parçası. Oğlum adım Lord Cicik yapmışım lan. Daha ölür müyüm Ali? Lord Cicik ne Ali? Ultimle iki kişi alacağım. Şimdi şurada bir Edgar var. Ben bunu öldüreceğim. Çünkü ben bunu ultimle alamam. Bu değişiktir. O ultisi doldu. Abi Edgar abi. Yani yani biz sana vurduk da özür dileriz yani abi, büyüksün. Yapma böyle şeyler. Şimdi şuradaki yükler beleş yük. Beleşten beleştir arkadaşlar. Aga gel buraya, vurdum. Gel buraya aslan. Aslanın ultisi doldu. Aga adam akıllandı. Adam akıllandı beyler. Hayır Mortis Mortis. Bana bir şans daha ver hadi. Ali. Ali bana bir şans daha ver.
Şimdiki şimdiki cezanı söyleyeyim.
Ali. Hayır videosu sana bana.
Ce- ben hiç hiçbir zaman şans vermedim.
Ali Ali bir tane şans hadi. Hadi Ali.
Tamam.
Ali adım Lord Çocuk yaptım. Bir tane daha deneyeyim. Tekrar deneyeyim.
Tamam ama bu sefer üç.
Üç tamam. Arkadaşlar bu sefer ultimle üç kişi öldüreceğim, inanmıyorum. Çünkü her yerde Edgar vardı. Bak köşeye sıkıştırdılar beni. Videoyu izler misiniz izlemez misin bilmiyorum ama ben sana gösteririm ya. Köşe köşeye sıkıştırdılar ya arkadaşlar beni.
Ben izlerim izlerim.
Abone olun. Neyse önemli değil. Hop bak burada bir adam var.
Oğlum Primo gelme. Kanka çok sıkıntı biraz ya. Çok sıkıntı biraz. Gerçekten arkadaşlar. Harika ya. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar sizin için bu maçı kazanacağım. Ve kaybetmem. Neden sizin için kazan kayb şey yapayım ki? Yapayım ki? Kendim için yapmalıyım oğlum şu anda. Al lan şunu Lord Ciciki. Hadi. Hadi ya. Aga, Taret bir işe yaramıyor. Taret öldür şunu. Taret. Taret öldürsene Taret. Taret vur, vurmuyorsun Taret. Aptal Taret vursana Taret. Aptal. Primo satsana onu. Ya da satma, bu benim işime gelirdi. Siz bana da alacaksınız değil mi? Adamı Lord Cicik yapmışım, bir maçta kaybedemem. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır hayır Ali. Kaybettim Ali, bana ceza var.
Tamam. Şimdi kapak fotoğrafı değil de üst foto var ya.
Aha.
Oraya Lord, bir de cacık, bir de i koyacaksın.
Lord Cicik gibi yapacağım orayı.
Evet.
<laughs> Bir boyunca falan değil mi? Ama sonra değiştiremem orayı.
Evet. Değiştiririz.
Yok yok yok. Aynı foto bende yok. Değiştiremem.
Ha, o zaman ne yap söyleyeyim mi?
Kapak tarafımı ne yapayım?
Yok, kapak fotoğrafını yapamaz ya.
Ne yapayım hele direkt forsa.
O zaman yapman gerekeni söylüyorum.
Hemen söyle.
İki gün boyunca şu Colette fanı olacaksın.
Evet iki gün boyunca. Colette fanı mı olacağım?
Evet.
Evet iki gün boyunca artık Colette fanıyım.
Mor yap.
Mor yapayım. Kol
Kulübe Colette al. Colette al.
Colette alayım.
Kulüp fotosunda Colette'i çok seviyorum yaz.
Kulüp basasın hemen. En sevdiğim karakter Colette yazayım.
Yazabiliyorsan tabii.
Değil mi? Yazamıyorum.
dokuz dakika sonra yazarsın sen.
Tamam dokuz dakika yazarım arkadaşlar. Kulüpte olanlar bilir. Evet artık ben Colette fanıyım. En sevdiğim karakter Colette. Videomuzun da böylelikle en sevdiğim karakter Colette.
Bağırarak söyle.
Videomuzun sonuna geldik.
Candan aşağı Colette'i seni seviyorum.
Ya yürü git oğlum, o kadar değil ya.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unuttuysan artık ol yani, adım Lord Çocuk artık ya. Lord Çocuk ne oğlum ya, neyse.
Tamam, TikTok ilerlisi.
Hadi bay bay.